Demokratik solum benim. İnancını, muradını, yazdı dağlara adını, çırptı sevda kanadını. Demokratik solum benim. Tek seçenek yolum benim. Ak güvercinim barıştır, ak günlere ak varıştır. En uygarca bir yarıştır. Demokratik solum benim. Çıktık yücesine dağın, derdik bahçesini bağın. Yoludur en güzel çağın. Demokratik solum benim. Sensin ser pınarım, çeşmem. Hiç kimselere değişmem. Başka kapılardan geçmem. Demokratik solum benim. Her can sana can kardeştir. Her can sana bir ve eştir. Tuzak kuranlar kalleştir. Demokratik solum benim. Özgürlükler ilhamıdır. Ecevit'in kelamıdır. Bu bir dostun selamıdır. Demokratik solum benim. Sensin Yağız delikanlı. Sensin en sabırlı canlı. Sensin hep en heyecanlı. Demokratik solum benim. Yönüm sensin, yerim sensin. Hedefim, rehberim sensin. Durağım, kararım sensin. Demokratik solum benim. Tek seçenek yolum benim. İzlenecek yolum benim.